Günaydın. Bugün sirengomiyeli üzerinde biraz kısa bir bilgi vereceğiz. Sirengomiyeli nedir dediğimizde, sirengomiyeli omurga içerisindeki omurilik sinirinin içerisinde beyin omurilik suyu birikmesine sirengomiyeli diyoruz. Sirengomiyeli uzun süredir, yıllardır, 1800 yıllarından beri bilinen bir rahatsızlık. Bu hastalığın en sık bilinen tipi beyincik sarkması veya Chiari hastalığıdır. Bunun dışında omurilik tümörleri, omurga yaralanmaları, düşme, çarpma, yaralanma, kırıklarda görülebilir. Omurilik içerisindeki apse, iltihap gibi hastalıklarda görülebilir nadiren. Bu hastalık servikal bölgede, boyunda, sırtta en sıklıkla bulunabilir. Genellikle kist yıllar içerisinde yavaş yavaş büyüdüğü için şikayet vermeye başlar. Bunlar hastalar sırt ağrısı, boyun ağrısı, ağrılar şeklinde başlangıçta şikayet eder. Daha sonra kollarını ve bacaklarını kullanamama gibi, duyu ve kaybı gibi şikayetlere neden olabilirler. Tanısı, bu hastalığın teşhisi öncelikle detaylı bir kapsamlı bir nörolojik muayene ve görüntüleme yöntemlerinden manyetik rezonans tetkiki ile kolaylıkla bu omurilik sinirinin içerisindeki kistleri gösterebiliyoruz. Tedavisi, hastalık ilerlediği zaman şikayet veriyorsa, omurilik sinirine baskı yapıyorsa ameliyatla bir tedavisi vardır. Çok değişik ameliyat teknikleri uygulanmaktadır. Burada en önemli olan sebebi ortaya koyup sebebi ortadan kaldırmak, ona göre omurilik kistleri tedavi etmek gerekiyor. Sonuçları hastalığın seyrine göre oldukça yüz güldürücü sonuçları olan bir rahatsızlıktır.